Selam Kate. Ne resmi yapıyorsun? Oo, güzel bir deniz manzarası. Hey, bir lokma ister misin? Çok yavaşsın. Hadi ama. Lütfen. Tüh. Öyle mi? Bu şakanın tadına da bir bak bakalım. Sulu boya kutusundaki boyalardan birkaçını çıkar. O renklerde birer tofito al. Kağıdını aç ve top haline getir. Şimdi de boyalardan boşalan yerleri bunlarla doldur. Biraz bastırman gerekecek. İşte oldu. Seninkilerden vermezsen ben de bunu yerim. Boyayı yeme Kate. Yo yo yo. Ah, hasta olacaksın. Tamam. Of, yeter ama. Aa, al benimkilerden ye. Sağ ol. Ha? Aa. Şaka şaka. Gördün mü Can? Paylaşmak mutluluktur. Bu boyadan çok daha iyi. Paranın kaybolmasını görmeye hazır mısın? Vay canına! Nereye gitti? Ah, burada mı acaba? Tada! Çok havalı değil mi? Şapka boş, değil mi? Uhu. Hayır, çiçek doluymuş. Bana sırrını söylemelisin. Lütfen. Hayır, olmaz. Yo yo. Dur. Sihir demek. Ben de sihir yapabilirim. Pekala. Bu içeceği görüyor musun? Onu bir anda yok edeceğim. Abra, kadabra, hokus pokus. Hop! Kola gitti. Bam! Aman tanrım. Gerçekten yapabildin. Evet. Sonra görüşürüz. <laughs> Şapşal. İki sosisli geliyor. Kevin, tam zamanında geldin. Bende hardal var. Ama bir dakika. Ketçap da lazım.
Ketçap veya hardal ister misin? Hardal lütfen. Kevin! Ay! Niye aptal bir ipten korktun ki? Çok kolay oldu ya. Teşekkürler. Bu çocuk bunları nereden buluyor? Hem hala hardal lazım. Bugünlerde sadece kendime güvenebilirim. İşte şimdi sosisliye benzedi. Ha! Film ve sosisli gibisi yok. Bella da nihayet geldi. Bekle. Kevin, şu hardal numarasını yap. İyi fikir. Geldiğin için teşekkürler Bella. Aa! Ama bu gerçek hardal millet. Bu bluzu yeni almıştım. Daha içeriye adımımı atmadım. Ondan özür dilemeyecek misin? Ne pislik. Kimse Bella'ya pislik edemez. Ketçap nerede? Ne haber Kevin? Oo, taze kremaya dayanamam. Sanırım vazgeçiyorum. Şurada bacaklarımı alsam sorun olmaz değil mi? Bir dakika. Bu tıraş kremi mi? Of ya, kusacağım. Arkadaşlarla birlikte yemek yapmak çok eğlencelidir. O harika görünüyor Kev. Bella'nın acı biberinin tam zıttı. Kendi restoranımızı açmalıyız. Adı da Kev ve Bella'nın yeri olurdu. Bunlar ağzımı sulandırıyor. Bunlardan bayağı satardık. Bu mesajları nasıl kaçırdım ya? Hepsini yiyecek misin Bella? Yazık ya. Biraz acı mı katsam acaba? Farkı anlamaz bile. Bak. En iyi kısmı kaçırma. Mükemmel. Bunu kesin yiyecek. Bir tane daha alsam sorun olmaz değil mi? Bir kez daha düşününce ağzım alev aldı. İmdat, yangın söndürücü getirin. Bakın ne getirdim millet. Hem de kendim yaptım.
Aman benden uzak olsun. O kadar deli değilim. Sıra sende Kev. Kevin! Sara yazıyor. Pekala. İşte. Oldu mu? Cidden mi Kevin? Ne? Yine mi benim sıram? Sıra sende Bella. Ne? Pekala. Hala kazanabilirim. Hemen bir şey yapıp döneceğim. Bana hiç aldırmadığı halde nasıl bir de kazanıyor? En azından çikolatalı keklerim var. Tatlı bana asla ihanet etmez. Bir dakika. Belki yine de kazanabilirim. Diş macunu aynı krema gibi görünüyor, değil mi? Tadının öyle olmaması ne yazık. Süslemesiz olmaz. Kevin bunlara nasıl karşı koyabilir? Kusura bakma Kevin, kontrolü kaybettim. Bunu barışma ikramı olarak kabul et. Müthiş görünüyor. Ah, niye bu bana dişçiyi hatırlattı? Oh, sanırım midem bulanıyor. Sonra dişini fırçalamayı unutma. Mutfak alışveriş angaryası bitti. Şimdi şunları kaldırayım. Aa, en sevdiğim şey. Lili'yi uzak tutmalıyım. Ama önce tuzlu bir şeyler yiyeyim. Of, kahvaltıyı atlamamam gerektiğini biliyordum. Oh, bir şey yemeliyim. Yok artık. Dondurmamız mı varmış? Öf, Sofia ve pasif agresif notları. Ha, bunlar daha önce de beni hiç durduramadı. Muhteşem tatlı. İşte geldim. Aman tanrım, müthiş. Bayağı boşalttın yalnız Lili. Ama bu kadar güzel bir dondurmada durmak zor. Ay, hepsini bitirmişim. Ay, bunu nasıl saklayacağım şimdi? Patates püresi tozu mu o?
Bu kesinlikle işe yarayacak. Umarım Sofia farkına varmaz. Bu kutuya biraz ağırlık verir. Özellikle de su katınca. Tam gereken kremamsı kıvamı alıyor. Dondurmaya biraz daha fazla benzemesi gerek ama değil mi? Gıda boyası da bu işi halleder. Elektrikli bir karıştırıcıyla daha kolay olur. Ve böylece işi tamamladım. Ve bir şey daha. Mükemmel. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Ben en iyisi gideyim. Evet, dondurma vakti. Lily de kurallara uymuş, iyi. Bunun tatlı olması gerekmiyor muydu ya? Bunun tadı hiç de yaban mersinine benzemiyor ama. Lily! Uf! Küçük bir tuvalet şakası olmadan bir Nisan nedir ki? Fındık kreması isteyen? İğrenç. Biri fena şaşıracak. Ah, böyle daha iyi. Ah. Amanın! Bu düşündüğüm şey mi? Bir dakika. Kesin bunun arkasında Sofia var.